Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi 2025 AYT'ye pratik amaçlı ilk 10 soru pratiği yapalım. Şimdi ilk soru nereden gelsin? Faktöriyelden. Diyor ki AB iki basamaklı bir sayı. Bak altını çiziyorum. Çizemedim. Aha çizdim. Rakamları bunun ne sıfırdan farklıymış. Diyor ki bu AB faktöriyel sayısı 10.000'e tam bölünebiliyor. Demek ki bunun içerisinde 10.000 çarpanı var. Şimdi bir sayının içerisinde 10.000 çarpanı varsa demek ki biz bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman bunun çarpanlarından biri 10 üzeri 4 olacak. Yani şöyle AB faktöriyel sayısı. Şimdi o zaman biz şunu hatırlayacağız. Bir faktöriyelin içinde biz kaç tane 10 olduğunu nasıl buluyorduk? Şimdi ben bir tane örnek üzerinden göstereyim size. Mesela olsun ki 50 faktöriyel eşittir 10 üzeri x çarpı y olsun. Buradan da x virgül y elemanı pozitif doğal sayı olsun. Bu ne demek? 50 faktöriyeli açtığımız zaman içinde kaç tane 10 çarpanı buluruz. Bunun yöntemi neydi? Bu 10 sayısı asal değildi. Asal çarpanlarını ayırıyorduk. 5 ile 2. Hangisini seçiyorduk bunlardan? Büyük olanı. Büyük olan asal sayım hangisi? 5. Büyük olanı seçmemizin sebebi ne? Her 5'in arkasında 2 buluruz ama her 2'nin arkasında 5 bulamayız. 10 elde etmek için bize 2 ve 5'ler lazım. Sonra yöntemimiz şuydu. 50'yi ne yapıyorduk? 5'e bölüyorduk. Kaç kere var? 10 kere. Kalanın önemi yok. Bir daha 5'e bölüyordum. Kaç kere var? 2 kere. Daha 2 bölünür mü? Bölünmez. Sonra ne yapıyorduk? Biz şu bölümleri topluyorduk. 10 artı 2'den yani bizim şu 50 faktöriyelimizin içinde 10 tane ne var mı? Pardon, 12 tane 10 çarpanı varmış. Yani bunun sondan 12 basamağı sıfırmış. Şimdi o zaman aynı yöntemi şuna yapacağız. Biz 2 faktöriyel sayısını sürekli ne yapacağız? 5'e böleceğiz. 2 basamaklı AB faktöriyel sayısını. Ve bölümlerimizin toplamı kaç olmalı? En az 4 olmalı. Şimdi tamamen temsili bak bir tane seçeyim. 15 olsaydı bu. 15'i 5'e bölseydim kaç olurdu? 3. Ama olmaz bak 3 tane geldi. Demek ki bunun sondan 3 basamağı 0 yani 1000'e bölünür. Sonra diyorum ki bir 5'lik daha gideyim 20 tane olsun. 20'yi 5'e böldüm kaç tane oldu? 4. Demek ki ben bunun açılımında en sondan 4 basamağını 0 yakalıyorum. Yani 10.000'e bölünür. Ama en başta ne yaptım? Altını çizdim. Bu sayı neydi arkadaş? Rakamları sıfırdan farklıydı. O zaman bir tane daha ileri gideyim. Sayım 21 faktöriyel olsa 21 faktöriyeli 5'e bölsem ne olur? Sondan 4 basamağı 0 olur. Demek ki bunun içerisinde 10.000 çarpanı var. Hadi bu ne olabilir? 22 de olabilir, 23 de olabilir. Nokta nokta gider. Ama soru bana bu şartı sağlayan en küçük sayıyı söylemiş. O zaman bu şartı sağlayan en küçük sayı nedir?
21 faktöriyel. Diyor ki bu 21 faktöriyeli de aç. Bunu açtığın zaman kaç tane ne yakalarsın? 7 çarpanı yakalarsın. Faktöriyel neydi? Verilen sayıdan başlıyorduk. Bir bir azaltarak geriye doğru 1'e kadar gidiyordum. 21, 20, nokta nokta nerede yakalarım? 14'te yakalarım. Nokta nokta 7'de yakalarım. Nereye kadar giderim? 1'e kadar. Bak şimdi. 21'in içerisinde bir tane 7 var. 14'ün içerisinde bir tane 7 var. 7'nin içerisinde ne var? Bir tane 7 var. Kaç tane yakalamış oldum? 3 tane. Farz edelim ki bu 210 olsaydı. 210 olsaydı ben tek tek böyle ayıracak mıydım? Hayır. Aynı bu 5'i yakalamak yöntemiyle kullandığım yöntemin aynısını yapacaktım. 21 faktöriyel mi? Bölecektim 7'ye. Kaç kere var? 3 kere. Bölümleri toplayacaktım. 3 tane. Farz edelim ki sayı 210 olsaydı. 210'u ne yapıyorum? 7'ye bölüyorum. Kaç kere var? 30 kere. Bak bir daha 7'ye bölüyorum. Kaç kere var? 4 kere. Ne yapacağım? Şöyle bölümleri toplayacağım. 34 tane 7 çarpanı vardır 210 faktöriyelin içinde. O yüzden bizim sorumuzun, ilk sorumuzun yanıtı ne? D. Devam edelim şimdi. Diyor ki ardışık n tane doğal sayının toplamı biçiminde yazılabilen sayılara ensel sayılar diyor. Şimdi bu 4 basamaklı sayı hem 18 hem 5'miş. Yani hem 18'sel hem 5'sel. Yani hem 5 tane doğal sayının hem de 18 tane ardışık doğal sayının toplamı şeklinde yazılabiliyormuş. Şimdi ilk önce 5 tanesi üzerinden gideyim. Hangisinden başladığını bilmiyorum. A olsun. A artı 1, A artı 2, A artı 3, A artı 4. Bak ben bunları toplarsam ne yapar? 5A artı 4, 7, 9, 10. 5A artı 10 geldi. Aldım 5 parantezine, A artı 2 oldu. Gerçi bu yazdığım A şuradaki A'dan farklı. Keşke A yazmasaydım. Şimdi ben buradan neyi çıkarıyorum arkadaş? Şunu çıkarıyorum. Benim bu toplamım 5 çarpı bir şeye mi eşit oldu? O zaman diyorum ki A 3, 7, B sayısı kesinlikle ne gelmeli? 5'in katı gelmeli. 5'in katı gelmesi için birler basamağı ne olmak zorunda? Ya 0 ya 5. Hangisi olduğuna şu an karar verebilir miyim? Veremem. Şu an dursun. Ama neyi biliyorum? Kesinlikle 5'e tam bölünür. Devam ediyorum. Şimdi normalde B diyecektim ama şuradaki B ile karışmasın. Hatta şöyle değiştireyim ya. Şunu büyük A yapayım. Şunu da büyük B yapayım. Soru bana büyük A artı büyük B'yi sormuş olsun. Şimdi diğer 18 şekilde yazacağım ardışık sayılarda B'den başlasın. B artı 1, B artı 2, nokta nokta nereye kadar gider? B artı 17'ye kadar gider. Şimdi bunların toplamı ne yapar? 18 tane sayı olduğu için 18B artı.
Bu B'lerin yanındakiler ne? 1, 2, 3, 4, 17'ye kadar ardışık sayıların toplamı neydi mübarek formül? N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 17 çarpı 18 bölü 2. Şöyle sadeleştirdim, 9 olsun. Yani 18b artı, çarpmıyorum orayı, 9 çarpı 17 yazıyorum. Şimdi bak bunu da ne yaptım? 9 parantezine aldım. Ne geldi bana? 2b artı 17. Şimdi bir kere burada 9 çarpanı olduğu için bu sayının ayrıyetten ben ne olduğunu biliyorum. 9'un katı olmak zorunda. Ama şimdi bak hem 5'in katı hem 9'un katı ama şimdi 9'un katı olması o ilk basamakta birler basamağında bana 0 ya da 5 arasından ne yaptırmaz? Tercih yaptırmaz. Bana tercih yaptıracak kısım nerede? Parantezin içinde. Şimdi ben 9'un ne olduğunu biliyorum. Tek bir sayı. B'nin ne olduğunu bilmiyorum ama 2 ile çarpıldığı için ne olduğunu biliyorum. Çift. 17 de tek. Çiftle teki topladım. Tek. Yani tekle teki çarpmışım. Sonucum ne gelmiş? Tek. Demek ki bu benim sayım nasıl bir sayı olmak zorunda? Tek bir sayı olmak zorunda. 5'in katı ve tekse şu birler basamağındaki şu B sayısı, dur şunları da düzelteyim. Böyle büyük harflerle yazalım. A, B. Birler basamağındaki B sayısı 5 olmak zorunda değil mi? Tek olması gerektiğinden dolayı. Şimdi 5 ile bölmeyi ayarladım. Sıra neye geldi? 9 ile bölmeye. Neydi 9 ile bölmenin kuralı? Rakamları toplamı 9'un katı olacak. Toplayalım 15. Rakamları toplamının 9'un katı olması için 18 olması lazım. Rakamları toplamı o zaman A ne gelir? 3. Biz neyi bulacaktık? A ile B'nin toplamını. O zaman buradan A artı B'ye ne derim? 8. Bence çok güzel, çok güzel yorum yapmayı gerektiren bir soru. Güzellik kısmı şurası. Şu tekliği çiftliği tespit etmiş olmak. Ben çok beğendim bunu. Şimdi gelelim buna. X ve Y birer tam sayı. Bak bu sorunun da kırılma noktası bunların tam sayı olması. Eğer bunlara bize tam sayı demeseydi bu aşağıdaki, aşağıda diyorum benim karşımdaki sorunun sonsuz tane çözüm kümesi olurdu. Ama tam sayı olduğu zaman ben şunu biliyorum. İki tane 1 bölü ifadenin toplamının 1 gelmesinin tek bir yöntemi vardır. Burası da 2 olmak zorundadır. Burası da 2 olmak zorundadır. 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olmak zorundadır. Sebebi ne? Değişkenlerin tam sayı olması. Değişkenler tam sayı olmasaydı sonsuz tane çözümümüz olurdu. O zaman diyorum ki 2x eksi y eksi 12. Bu da 2 olmalı.
X artı y eksi 8. Bu da ne olmalı? 2. Şu 8 mi bakayım, kalem git aradan 8'miş. Neyi sormuş bana? X'i. O zaman ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım ki hazır y'lerin işaretleri farklı. Y'ler birbirini götürsün. O zaman 3x, bak eksi y artı y birbirini götürür. Eksi 20 kaça eşit olur? 4'e. O zaman 3x 24 derim. Her tarafı 3'e bölersem x'i ne yaparım? 8. Ha, tam sayı olduğundan dolayı 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olması gerektiğini yakalarsam bu artık kolay bir soru olur. Şimdi bir tane de basit eşitsizlik sorusu yapalım. Şimdi bak burada gençlerin ilk yaptığı hatadan bahsedeyim. Şimdi x karenin aralığını bulacaklar. Sonra eksi 2x'in aralığını bulup taraf tarafa toplayacaklar. Bu hata olur gençler. Çünkü kare ile eksi 2x'teki x için seçtiğimiz aralıklar eşit değil. O yüzden biz basit eşitsizliklerde şu verilen ifadeyi tek x barındıracak şekilde halledeceğiz. Yani x'i tek aralıkta halledilebilir hale dönüştürmemiz lazım. Ve çoğu zaman bu bize tam kare şeklinde verilir. Şimdi bu x kare eksi 2x artı 3'ü bir ne yapalım? Tam kareye çevirelim. Bak x kare var. X'le neyi çarpıp iki katını alırsam eksi 2x yapar? Eksi 1'i. O zaman demek ki bana eksi 1'in karesi lazım. Eksi 1'in karesi de kaç? Artı 1. O zaman bu x kare eksi 2x artı 1 ne yaptı? 3 vardı. İkisi arttı. Şu altını çiziyorum. Bu ifade benim için artık ne? X eksi 1'in karesi artı 2. Bak artık ne oldu? Benim ifadem bir tane x barındırıyor. Artık işlemlerimi yapabilirim. O zaman şu aralığı ne yapalım şimdi? Buna benzetelim. İlk önce her tarafa bir eksi 1 ekleyelim. Eksi 2, x eksi 1, şöyle ne olsun burası 1. Sonra kare alacağım. Şimdi kuvvet alırken ne yapıyorduk biz? Bu aralıktaki sayıların karesini alacağım. Gelebilecek en büyük sayıyı sağ tarafa yazacağım. En küçük sayıyı da sol tarafa yazacağım. O zaman x eksi 1'in karesi. Gelebilecek en büyük sayı eksi 2'nin karesi 4'tür. Dahil olmadığı için dahil etmedim. En küçük nedir? Bak bunu da dipnot düşüyorum. Bir taraf negatif, bir taraf pozitifse bir sayının karesini aldığınız zaman gelebilecek en küçük sayı 0'dır. Bir karenin alabileceği veya bir çift kuvvetin alabileceği en küçük değer 0. Ve 0 kümenin içerisinde, aralığın içerisinde dahil. O yüzden ne yaptım? Buraya dahil ettim. Son bir adımım kaldı. Her tarafa 2 eklemek. Her tarafa 2 ekledim. X eksi 1'in karesi artı 2 6 oldu. Demek ki ne olacakmış benim bu aralı sayım? 2 dahil daha büyük ve 6 dahil değil daha küçük. Ne soruyor? Kaç farklı tam sayı değeri var?
Aralıkları nasıl buluyorduk tam sayı değerlerini? İki uç dahilse fark artı 1. Biri dahil, biri dahil değilse fark kadar. İkisi de dahil değilse fark eksi 1 kadar. Bizde biri dahil, biri dahil değil. O zaman 6 eksi 2'den kaç tane sayım olur benim bu aralıkta? 4 tane sayım olur. Bu ne? Mutlak değer. Hem mutlak değer hem basit eşitsizlik, ikisi bir arada. Şimdi bu verilen ifade neymiş arkadaş? Sıfırdan daha büyükmüş. Şimdi A ve B sıfır olamaz. Herhangi bir tanesi sıfır olsa ne olur? Sonuç sıfır olur. Sıfıra eşitlik yok. Şimdi mutlak değerden nasıl kurtaracağımı bilmiyorum. Ben ilk önce şunu değerlendireyim. Şimdi burada mutlak değerli bir sayıları biz mutlak değerin içinden kurtarmak için mutlak değerin içinin işaretini ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Şimdi o zaman diyorum ki arkadaş bu A sayısı sıfırdan büyük olsun. Şimdi mutlağın içi pozitif olur. Ne yapar? Direkt dışarı çıkar. O zaman bu bana A eksi A'dan ne gelir? Sıfır gelir ama burayı sıfırlar. Ben burayı sıfırlamak istemiyorum. O zaman diyorum ki A sıfırdan ufak olsun. Şimdi A sıfırdan ufak olunca mutlak değerin içi şu an ne? Negatif. İçi negatifse ne yapacağım? Eksiyle çarpıp çıkaracağım. Eksi A eksi A'dan burası ne olur bana? Eksi 2A. Bak bunda mahsur yok. Demek ki ben ne biliyorum artık? A sıfırdan ufak olmak zorunda. O zaman soru artık şuna dönüştü. Eksi 2A çarpı mutlak B artı B büyük sıfır olmalı. Şimdi ben A'nın negatif olduğunu biliyorum. Burada eksi 2 ile çarpmışım. Eksi 2 ile çarpınca demek ki benim bu ifadem pozitif. Çarpımın pozitif olması için bu ifadenin ne olması lazım? Bunun da pozitif olması lazım. Şimdi B'nin işaretine denk gelelim. Diyorum ki B sıfırdan daha ufak olsa mutlak değer B artı B. İçinde mutlağın negatif oldu. Eksiyle çarpıp çıkarırım. Eksi B artı B'den ne gelir bana? 0. Demek ki B sıfırdan ufak olmamalı. Sıfır da olmamalıydı. Demek ki pozitif olmalı. Bak onu da gösterelim. B sıfırdan büyük olsun. Mutlak B artı B. İçi pozitif olduğu için aynen dışarı çıkar. B artı B'den ne gelir? 2B. B pozitif olduğu için 2B'de ne olur bana? Pozitif. O zaman ben ne biliyorum artık? B sıfırdan büyük. A ne sıfırdan küçük. Şimdi dönelim öncüllerimize. A artı B. Şimdi biri negatif, birisi pozitif. Negatif sayıyla pozitifin toplamı her şey olabilir. Eksi 3'e 3 olsa 0. Eksi 3'e artı 2 olsa eksi 1. Eksi 3'e artı 4 olsa 1. O yüzden pozitif de olabilir, sıfır da olabilir, negatif de olabilir. Birincisi için ne yapamam? Hiçbir şey söyleyemem. Ama gelelim ikincisine. A negatif, B pozitif.
B A'dan büyük. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmış. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç kesinlikle nedir? Negatif. O yüzden ikinci öncülüm nedir? Kesinlikle doğrudur. Biri negatif biri pozitifti. İşaretler farklıysa çarpımları bunların ne olmak zorundaydı? Sıfırdan küçük. O yüzden diyorum ki Denizli'de kesinlikle nedir? Doğrudur. Aha da sırada ne var? Üslü ifade. Şimdi bak burada A, B, C'lere pozitif tam sayı demiş. Şimdi aslında bu sorunun çözümü için kuvvetlerin tam sayı olduğunda şunu biliyor olmak lazım. Yine gerçek sayı olduğu zaman dereler çok bulanır ama tam sayı olduğu zaman dereler çok bulanmayacak. Şöyle. Şimdi ben şununla şunu topladığım zaman sonuç ne geliyormuş? 2'nin bir tane tam sayı kuvveti geliyormuş. Yani ben şu an bilmiyorum 4A ile 5B'nin ne ortak parantezine alınacağını. Ben bunları 2'nin herhangi bir kuvvetini aldığım zaman bu parantezin içine gelmesi lazım. 2'nin kuvveti gelmesi lazım ki ben tabanlar aynı olsun. Çarpma işleminde üstleri toplayayım ki sonuç 2'nin kuvveti gelsin. Bunu da tek mümkün kılan durum şurası gençler. İçerisinin 1 artı 1 gelmesi lazım. Yani içerinin 1 artı 1 gelmesi için şu birinci ifade ile ikinci ifadenin ne olması lazım? Birbirlerine eşit olması lazım. Yani o zaman diyorum ki 4A ile 5B ne olması lazım? Birbirine eşit. Şimdi o zaman 4 ile 5'i buluşturmam lazım. 4 ile 5 nerede buluşur? 20'nin katında. Ama soru benden de ne istiyor? Bu işlemi yaptıktan sonra şu 2'nin tepesindeki C'nin ufak olmasını istiyor. O zaman 20'nin katlarından en küçüğünü almam lazım. Yani benim 4 ile 5'in ekokunu almam lazım. 4 ile 5'in ekoku nedir? 20. O zaman burası 5 olur, burası 4 olur. Yani A yerine 5, B yerine ne yazarım? 4. O zaman burası bana 2 üzeri 20 artı 2 üzeri 20 olur. Yani 2 tane 2 üzeri 20 olur. Bunların tabanları aynı, çarpma işlemi kuvvetlerini toplarım. O zaman sonucum neye eşit olur? 2 üzeri 21'e. Yani bu şartlar altında C sayısını en az kaç seçerim? 21. Ha, soru şöyle demiş olsaydı. Soru bana şöyle demiş olsaydı. C 3 <clears throat> basamaklı. C'nin en küçük değerini sormuş olsaydı. O zaman ne yapacaktım? Ben bunları 20'de değil de 40, 60, 80, 100'de buluşturacaktım. O zaman 100 olması için bunu 25, bunu ne seçecektim? 20 seçecektim. 2 üzeri 100 artı 2 üzeri 100 yapacaktım. 2 tane 2 üzeri 100'den 2 üzeri ne yapacaktım? 101. Yani buraya C'ye şart koşarsa şu an yaptığım gibi ne yapabilirsiniz? Alternatif şekilde yorum yapabilirsiniz. Sıradaki ne? Hem mutlak değer hem fonksiyonun grafiği.
Şimdi biz ne biliyoruz? Mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse neydi bizim sistemimiz? Bu mutlak değerin içerisindeki ifade dışarıdakinin hem artılısına hem de eksilisine eşit. O zaman mutlak değer fx eksi 1 eksi 2 ya dışarıdakinin aynısıdır ya da mutlak değer fx eksi 1 eksi 2 dışarıdakinin eksilisidir. Şimdi ilk önce alttakini çözeyim. Attım bunu diğer tarafa. O zaman mutlak değer fx eksi 1 ne eşit oldu? Sıfıra. Ben ne biliyorum arkadaş? Mutlak değerli bir ifade ne zaman sıfır olur? İçi sıfırsa. O zaman diyorum ki fx eksi 1 sıfır olmalı. Fx eşittir 1 olmalı. Şimdi bunlar birim karelermiş. Yani benim şöyle sonucumun 1 gitmesini istiyorum. Bu sonucu 1 olan değerleri biz nasıl buluyoruz? Birden şöyle yatay bir tane çizgi çekiyorum. Fonksiyonun kesildiği yerler benim ne değerlerimdir? Fonksiyonumu 1 yapacak değerler. Bak burası kaç? 1, 2, 3. 3'te yapar. Burası kaç? 1. Burası kaç? Tam bilmiyorum ama 1, 2, 3'ten daha büyük olsun 3,5. O zaman buradan fx'i 1 yapacak kaç tane kök buldum ben? 3 tane. Şimdi geçelim yukarıya. Attım eksi 2'yi bu tarafa. O zaman mutlak değer fx eksi 1 kaça eşit oldu? 4'e. Bak yine ne var burada? Mutlak değer pozitif bir sayı eşit. Mutlak değer pozitif bir sayı eşitse neydi sistemim? İçi dışının aynısıdır ya da içi dışının eksilisidir. O zaman fx eksi 1 4 de olabilir. Fx eksi 1 eksi 4 de olabilir. Attım bu tarafa, fx ne geldi bana? 5. Şimdi sayalım o zaman. 2, 3, 4, 5. Yani 5 şurası. Çektim yatay çizgimi. Bak bu fonksiyon şöyle devam etsin. Tahmini, temsili şurada bir değer olsun. 4. Hadi bu da 4,5 olsun. Bak buradan da bana ne geldi? Bir tane kök. Aynı şekilde bunu çözelim. Eksi 1'i diğer tarafa attım. Fx buradan bana ne eşit oldu? Eksi 3'e. Hemen eksi 1, eksi 2, eksi 3. Şurası eksi 3 mü? Çektim yatay çizgimi. Bak bu fonksiyon böyle devam etse. Hadi güzel kessin diye sırf şurası olsun. Şurada bir noktada kesti. Burası da bana hangi nokta olsun? 5. Bak buradan da ne yakaladım? Bir tane kök. Toplamda kaç tane kök buldum? 5 tane kök buldum. Devam edelim. Bu neymiş? İkinci dereceden denklemmiş. Bu köklerin aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşit. Şimdi ilk önce biz bunun köklerini bulalım. Bir kere ben şunu biliyorum arkadaş. 2m eksi 16 büyük eşit 0'dır. Yani 2m büyük eşit 16'dır. M ya 8'e eşittir ya da 8'den büyüktür. Neden? Bir sayının karesi çift kuvveti ya 0'dır ya da 0'dan daha büyüktür. Şimdi kökleri bulalım. Kareden bizi ne kurtarıyordu? Karekök almak. O zaman her iki tarafı karekökledim. O zaman mx eksi 2024 Neye eşit olur ama? Diğer tarafın hem artılısına hem eksilisine. Çünkü 2'nin karesi de 4'tür. Eksi 2'nin karesi de 4'tür. Bu 2m eksi 16 da olabilir. Mx eksi 2024 aynısının eksilisi de olabilir. 2m eksi 16. Şunu atayım diğer tarafa. Buradan mx bana ne gelsin? 2024 artı karekök içerisinde 2m eksi 16. Hatta şöyle sileyim şurayı, uzatmayayım. Bölü her tarafı m'ye böleyim. Bak benim bir köküm budur. Diğer tarafta kökü bulayım. 2024'ü yine bu tarafa attım. Eksi karekök içerisinde 2m eksi 16 bölü m oldu. Şimdi kökleri buldum. Şimdi gelelim bu kısma. Şimdi bizim iki tane kökümüz var. Bunların aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşitmiş. Aritmetik ortalama geometrik ortalamaya ne zaman eşit olur? Verilen ifadelerdeki değerler birbirine eşitse. Yani x1 artı x2 bölü 2 neye eşitmiş? X1 çarpı x2'ye karekök içerisinde. Bu aritmetik ortalama, bu geometrik ortalama. Bunun tek mümkün olması ne zaman? Kökler birbirine eşitse. O zaman ben diyorum ki arkadaş benim şu kökümle şu köküm birbirinin aynısı olması lazım. O zaman bunların birbirinin aynısı olması için şunlar ne olması lazım? Köklü ifadelerin sıfır olması lazım. Köklü ifade ne zaman sıfırdır? İçi sıfırsa. O zaman buradan 2m'i ne bulurum? 16. M bana ne gelir? 8. Geldim m yerine 8 yazdım. 8x eksi 2024'ün karesi eşittir 0. Zaten kökler birbirine eşitse delta 0 olmalı. Delta ne zaman 0 olur? B kare eksi 4ac sıfırsa veya delta'nın 0 olması demek tam kare olması demek. Arkadaş bunun tam kare olduğu zaman ikinci dereceden denklem kısmının sonucunun da 0 olması gerekir. Bu kök neymiş arkadaş? Sıfıra mı eşit tam kare? O zaman içi 0 olmalı. 8x 2024 olmalı. O zaman böleyim bir. 2024'ü geldim 8'e böldüm. 2 kere olsa 16. Şöyle 42 kaç kere var? 5 kere 40. 24 kaç kere var? Ulan 4 kere değil 3 kere. Demek ki 2024'ü de bölersem x'in değeri kökümün değerine gelir bana 253. Devam. Şimdi şu y eşittir 2 doğrusuymuş. Yani şurası 2 noktası. Neymiş? Parabolün denklemi verilmiş. 4 noktadan ikisi köşelerdeymiş bu parabolün. Diğer ikisi de şurayı 3 eşit parçaya bölüyormuş. O zaman benim parabolüm şöyle bir şey.
Şimdi buraları eşit bölmüş ya, ben buranın koordinatlarını yazsam. Şurası A olur. Şurası 2A olur. Şurası da bana ne olur? 3A. Şimdi parabolde biz ne biliyoruz? X eksenini kestiği noktalar neydi bizim? Köklerimiz. X1 ile x2'miz. Yani fx neye eşit? X eksi x birim a. X eksi x2 ne? 2a. Şimdi benim buradan neleri bulmam lazım? A değerlerini bulmam lazım. Şimdi A değerini bulmam için de benim ne yapmam lazım? X'e 0 versem yeterli. Çünkü X'e 0 verdiğim zaman parabolü nerede kesmeli? 2 noktasında. O zaman X'e 0 verdim. X 0 için. Değil mi? Bir parabole X'e 0 verirsek y ekseni kestiği noktayı buluruz. 2 eşittir. Eksi A eksi 2A. Buradan 2A kare 2'ye eşit olur. E bak buradan A kareyi ne bulurum? 1. A kare 1 ise A nedir? 1 ya da eksi 1 ama ben pozitif tarafı seçtiğim için A'yı ne aldım? 1. Demek ki ben artık A'nın 1 olduğunu biliyorum. Şimdi o zaman benim parabolüm şöyle oldu mu bana? Fx eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2. Bana neyi soruyor? Parabolün tepe noktasının ordinatını. Şimdi x eksenini kestiği noktalardan birisi 1, birisi 2. Şimdi parabolün tepe noktası buradadır. Parabolün tepe noktasının apsisi x eşittir r doğrusuydu. Bu neydi? Simetri ekseni. Simetri eksenindeki r'yi nasıl buluyorduk biz? Kökleri toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani 1 ile 2'yi toplayıp 2'ye bölersek x eşittir 3 bölü 2 olur. Yani bu tepe noktasının apsisi 3 bölü 2 olur. Soru bana neyi sormuş? K'sını. K'sını nasıl buluyorduk? Bulduğumuz x değerini yerine yazarak yazıyorum o zaman. Şurada 3 bölü 2 eksi 1 çarpı 3 bölü 2 eksi 2. Bu ne yaptı bana? 1 bölü 2. Bu ne yaptı bana? Eksi 1 bölü 2 çarparsam parabolün tepe noktasının ordinatı ne geldi bana? Eksi 1 bölü 4. Bakayım. Şu 3a kısmını hiç kullanmadık ama orayı niye kullanmadık? Bilmiyorum. Bakalım ya, bir sağlayalım. A'yı 1 bulduk ya, 3. Şurada x yerine 3 verdiğim zaman sonuç yine ne çıkmalı? 2. Bakalım 3 versem 2 çarpı 1'den 2 çıkıyormuş. Yani sıkıntı yok. Devam. Şimdi bu neymiş? Bir kümenin eleman sayısının kübü de o kümenin bir elemanıysa bu kümeye kübik küme deniliyormuş. Şimdi şu elemanları kullanarak ben alt kümeler yazacağım. Kaç tanesi bunların kübik kümedir? Şimdi o zaman bir elemanlı ne yapalım? Oluşturalım. O zaman buraya sadece 1'i yazayım. Neden? 1'in kübü 1. Başka bir elemanlı yazabilir miyim? Yazamam. Şimdi iki elemanlı yazacak olsam. Şimdi benim kümemde iki tane eleman olsun. 2'nin kübü kaç? 8. O yüzden kümemde 8 kesinlikle olmak zorunda. 8'in yanına 1 sıkıştırabilirim. 8'in yanına 2 sıkıştırabilirim.
8'in yanına kaç sıkıştırabilirim? 64 sıkıştırabilirim. Bak 2 elemanlı 8 elemanım. 2 elemanlı küpünü aldım 8 elemanım. 2 elemanlı küpünü aldım 8 elemanım. 1 elemanlı küpünü aldım 1, 1 elemanım. Şimdi bir de ne var? Bak burada bir de özellikle vermiş 4'ü. 4'ün kübü kaç? 64. Yani ben 4 elemanlı bir küme seçersem elemanlarımdan biri kesinlikle kaç olmalı? 64. 64'ü buraya yazdım. 4 elemanlı olmak zorunda olduğundan dolayı yanına da 1, 2, 8'i sıkıştırıyorum. Bunun var mı başka alternatifi? Yok. Bak bu şekilde kaç tane kübik küme yazabildim? 5 tane. İşaretliyorum Ceyhan'ı, bitiriyorum. Bu da 2025 AYT'nin ilk 10 sorusuna ilk prova olsun. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.